Arkadaşlar merhaba. Dünyamızın yegane uydusu, gece avcılarının gözbebeği, aşıklarımızın yüz güzeli ve şairlerin ilham kaynağı. Böyle şiirsel bir giriş yaptıktan sonra sanırım herkes neden bahsettiğimi çok iyi anladı. Evet, dünyamızın uydusu Ay. Milyonlarca yıldır dünyaya entegre bir şekilde dönüyor ve bunu çok ağır ve sakin bir şekilde de devam ettiriyor. Peki uydumuzun bizden uzaklaşmasının muhabbeti ne? Ne oluyor da uzaklaşıyor? Sebebi ne? Hadi hazırsak başlıyoruz. Arkadaşlar Ay dediğimiz gibi çok uzun zamandır bizimle ve olmaya da devam edecek. Niye acaba? Çünkü yapılan açıklamalar ve anlatılanlara bakılırsa Ay bizden uzaklaşıyor. Hem de yılda 3.8 santim kadar. Tabi evreni ve gök cisimlerinin boyutunu düşünürsek büyük ölçekte sayılmaz. Hatta uzmanlara göre Ay'ın dünyadan uzaklaşmasından kaygılanmamak gerekiyor. Çünkü fark bir insan ömrü içinde hissedilemeyecek kadar küçük. Apollo görevleriyle Ay'a takılan cihazlar sayesinde bu ölçümler yapılabilmiş. Peki Ay neden ve nasıl uzaklaşıyor? Arkadaşlar Ay'ın uzaklaşmasının sebebi gelgitler. Gelgitler hem dünyanın dönme hızını azaltıyor hem de Ay'ın dünyadan uzaklaşmasına sebep oluyor. Peki bu ayın ileriki zamanlarda dünyadan tamamen kopup gideceği anlamına mı geliyor? Elbette ki hayır. Uzmanlara göre ay dünyadan tamamen uzaklaşmayacak ya da uzaklaşamayacak mı demeliyim. Çünkü uzmanların görüşüne göre dünya sonsuza kadar yavaşlamaya devam ederse sonunda ayın yörüngede dolanma hızında dönmeye başlayacak. Ve bu da ay ile dünya arasında bir denge sağlayacak. Bu durumda da ayın uzaklaşması duracak. Ancak bu duruma ulaşması öyle zaman alacak ki dediğimiz dengeye gelene kadar güneş büyüyüp genişleyecek ve kırmızı bir deve dönüşecek. Ve her şeyi yutması öngörülüyor. Tabi bu öngörü için milyonlarca yıl gerekiyor. Dolayısıyla şimdilik korkulacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu hafta da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.